Sünger fabrikası yanıyor Gebze'de. Allah yardımcısı olsun çalışanların. Tam bir çevre faciası.
Gitme o yandan gitme, patlama yapıyor. Patlıyor aşağı gitme.
İçerisi kimyasal dolu. Sünger fabrikası olduğu için alevler coştukça coşuyor. Aşırı rüzgar var. İnşallah en kısa zamanda söndürürler. İtfaiye ne yapacak ki bunu? Evet, itfaiye geldi. Oo. E beşe şu an E beşe, E beşe alevler sıçrıyor. E beş karayoluna. Yakup. Oğlum E beşe sıçrıyor lan alevler. E
Oğlum polis aradım dedim, yan yolu kapatın dedim ya.
E beşte E beşte
Yan yolu dedim kapatın abi. Patlama patlama olur, araba geçiyor lan. Hala geçiyor ha. Lan bu haram şoförler tam bir şerefsiz ya. Orası da bunu yolcu alsan olur almasın olur. Yavşak şeyi görüyorsun. Yolcu niye tepki He?
Lan orada yolcu mu alınır alevin altında? Alevin altından yolcu mu alınır?
Şerefsiz işte. Yangın tam başladı, yanından geçti.